Furkan Teknik kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Beko bulaşık makinesinin durmadan yanan parlatıcı ve tuz ışığıyla alakalı sorunu var. Müşterimizin şikayeti bundan dolayıydı. Şu anda onu göstermek için arızasını giderdik. Onu anlatarak sizinle de paylaşmak istedim. Elimizde Beko bulaşık makinesi var. D3001 modelli bir bulaşık makinesi. Bulaşık makinamızın parlatıcı ve tuz ışığı sürekli yanıp yanıp duruyormuş. Arızasını tespit ettik. Şimdi arızanın neden olduğunu size bir küçük bir video ile anlatmak istedim. Bulaşık makinemizi açtığımız zaman hali hazırda görüyorsunuz. Burada tablet, burada da parlatıcı gözümüz var. Parlatıcı gözünde parlatıcının olup olmadığını anlamak için şöyle oynattığınız zaman zaten buradaki haznede görebiliyorsunuz. Şu anda hali hazırda bu parlatıcı gözünün ışığı eksikti. Onu tamamladık. Ondan sonra ışığımız söndü. Sırada buradaki tuz haznesi var. Bakın şöyle gördüğünüz gibi burada bir tıpa var. Tıpayı sola doğru açıyoruz. Tuz haznemiz şu anda hali hazırda burada. Yalnız bunu temas ettirmeden önce elektriğinizi prizden çekmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü fiş takılıyken hiçbir şekilde bir çalışma yapmayınız. Eğer bunların haricinde şimdi buraya tahta kaşığını koyuyorsunuz. Tahta kaşıkla böyle karıştırarak tuzun, donmuş tuzun etkili hale gelmesini yapıyorsunuz. Ondan sonra da kapağı kapatıp tekrar yeniden deneme yapıyorsunuz. Eğer ki tekrar denediniz, bu dediklerimizi yaptıktan sonra bulaşık makineniz hala parlatıcı ve tuz ışığı yakıyorsa demek ki başka bir problem var. Bu yüzden de kesinlikle siz temas etmeden bir teknik servise iletişime geçmenizi tavsiye ederiz. Kanalımıza abone olup likelamayı unutmayınız. Hepinize hayırlı günler diliyorum.